Fasulyemizi yapım aşamasına getirdiğimiz zaman tereyağımızı iyice eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra tereyağının çok iyi erimesi gerekir ki mideye zarar vermesin. Bunun akabinde soğanı, işte ince kıyılmış soğanımızı ve kabuğu alınmış domatesimizi, ince kıyılmış domatesimizi, kuşbaşı olarak haşlanmış etimizi de ilave ediyoruz. Yalnız etimizin suyunu, yani suya yatırıp eti doğrandıktan sonra o pis kanını arındırmamız gerekiyor. Bir de yemek yapmazdan etimizi iyice haşlamamız gerekiyor. Çünkü ette oluşan o pis kan, işte o su, pis su yemeğe karışmış oluyor. Eğer biz bunu haşlarsak ve o suyunu süzgece döküp de yıkarsak yemeğe karışmamış olur ve yemeğin daha lezzetli çıkmasını sağlar. Kavurduktan sonra soğan ve domates öldükten sonra belirli bir kıvama geldikten sonra ılık suda açtığımız salçayı ilave ediyoruz. Salçanın da kavrulmasını sağlıyoruz. Çünkü salça kavrulmazsa acı bir koku oluşur. Domates kokusu oluşur. Domatesi yakmamız gerekiyor, kavurmamız gerekiyor. Lezzeti kıvama gelsin diye. Kavurduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Suyu ilave ettikten sonra limon sıkıyoruz. Yarım limon. Limon da fasulyenin diri kalmasını, işte dağılmamasını sağlıyor. Çünkü fasulye çok piştiği zaman dağılabiliyor, hamur haline gelebiliyor. Hamur olmaması için limon koyuyoruz. Limon diri tutuyor fasulyeyi. Suyu, yani o sosu en son kenarda süzdüğümüz, haşladığımız fasulyeye ilave ediyoruz. Bakır tencereye koyuyoruz. Bunu ya bakır tencereye de koyarız, işte çömleğe de koyabiliriz, fark etmez. Bakır tencere ve çömlek ağır ağır piştiği için, demlenerek piştiği için fasulye helmeleşir, helmeli hale gelir ve diri olarak pişmesini sağlarız. Fırına verdikten sonra tabii ki bir pişme aşaması var, dakikası var. Belirli bir dakikalarda, periyotlarda piştikten sonra altını kapatıp ve o sıcaklıkta fasulyenin dinlenmesini sağlamamız gerekiyor. Sosunun oturmasını beklememiz gerekiyor. Sos oturduktan sonra, dinlendikten sonra servise sunuyoruz ve afiyet olsun diyoruz.